E, Alzheimer hastalığı genetik mi? E, Alzheimer hastalığında genetik faktörlerin e, rolü nedir? E, aslında geç başlangıçlı olan Alzheimer hastalığında genetik faktörlerin önemi e, çok belirgin değildir. Daha çok e, kırklı ve ellili yaşlarda başlayan bizim erken başlangıçlı Alzheimer hastalığı dediğimiz hastalarda e, genetik faktörler, genetik geçiş e, daha belirgindir. E, özellikle ailede erken başlangıçlı e, Alzheimer hastalığı varsa e, bu önemli bir risk teşkil eder. E, geç başlangıçlı olanlarda, yani geç başlangıç derken altmış beş yaşın üzerinde başlayan vakaları kastediyoruz. Bunlar da e, genetik faktörler dediğimiz gibi çok belirgin değil. E, bu hastalarda geç başlangıçlı Alzheimer vakalarında daha çok çevresel faktörler, e, örneğin kafa travması, radyoaktivite, beslenme bozuklukları gibi faktörler e, daha önemli risk teşkil etmekteler.